Evet güzel insanlar, hepinize tekrar merhaba. Deneyen Adam kanalındasınız. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videomuzda ne var? Yıllar önce almış olduğumuz BANAX KAiGEN beş yüz elektrikli, daha doğrusu aküyle çalışan diyelim, elektrikli çıkrık diye geçiyor fakat aküyle çalışan, on iki voltla çalışan olta makinesi var. Bakımını yapacağız arkadaşlar. Sökme işlemi yan taraftan oluyor. İlk önce kolu çıkartıyorsunuz. Uygun anahtar yardımıyla bir tane de üzerinde yıldız vida var. Çıkarttıktan sonra üst tarafı açıyoruz. iki, üç, dört ve arkada şurada bir tane daha var. Onu çıkarttıktan sonra, vidaları söktükten sonra arkadaşlar kibarca, yavaşça üst tarafı çıkartıyoruz. Yaylara dikkat. Bakın, iki tane yayımız var. Çarklar sıkıntılı arkadaşlar. Biraz pas gördük biz. Bunları dremelle ve pas sökücülerle temizlemeye çalışacağız. Bakın. Bu da ne oluyor? Uygun yıkamadan, e, yıkamamadan dolayı oluyor. Bunları temizleyeceğiz. Siz de görüyorsunuzdur umarız. Parçalara dikkat edin arkadaşlar. Parçalar çok önemli. Bu parçaların çıktığı yerleri iyice kafanıza yerleştirin. Üst tarafta kablo var. Kabloya dikkat. Kablo çok önemli. Parçalar nereden çıktı? Dikkat etmekte fayda var. Temizleyeceğiz. Temizleyebilirsek. Sonra da yağ alacağız. Bizim bir temizleme spreyimiz var. Çarklar bizi düşündürdü arkadaşlar. Temizledikten sonra fırçayla veya dremelle temizlik yapacağız. Ve tekrar gresleyip ürünü kapatacağız. Çünkü zaten otomatik e, şuradan biliyorsunuz kilitleme vardı. O kapatmıyordu. Onlara bakacağız. Yalnız dediğimiz gibi durum pek iyi gözükmüyor. Hakikaten bunlar umarız kurtarabileceğimiz şeylerdir ki yani hakikaten pasa benziyor. Bu paslar da tabii ki buralar paslandığı zaman dişlerdeki verim <clears throat> düşüyor dostlar. İzlemeye devam edin. Şimdi biz bir şunu temizleyelim.
Pas sökücümüz şu an bakalım var mı? Bir temizleyeceğiz. Bir, ilk önce bir diş fırçasıyla işe yaramayan araları temizleyelim, pisliği temizleyelim. Sökmek istemiyoruz, dağıtmak istemiyoruz. Üzerinden işlem gerçekleştirmeye çalışacağız. Sizinle de paylaşmaya çalışacağız. İzlemeye devam edin dostlar. Evet, şu an kullanmadığımız bir diş fırçasını aldık. V D kırkımız elimizde yok. Şunu mu deneyeceğiz? Pas sökücü. Pek çıkacağı da benzemiyor arkadaşlar. Bu bizi bu iş düşündürecek gibi geliyor. Şu mil yerinden oynuyor. Bakalım. Tabii ki milleri yerinden oynatırken nereden ne yaptığımızı da unutmayalım. Aralara çalışacağız. Sanırım bu bunu kurtarmayacak. Dremelle. Yalnız arkadaşlar bakın sert bir şekilde değil. Şu üstleri almaya çalışacağız. Zaten bunun devri daha iyiydi. Çekiş gücü. Biraz azalma hissettik. Gerçi şu önler çıkıyor gibi. Umarız çıkar dostlar. Sonra da gresleme işlemi yapacağız. Bulabilirsek tabii ki tuzlu suya dayanıklı gresler var. Bulamazsak normal kalın gres kullanacağız. Hiç kurtaracağı benzemiyor. Onu da belirtelim. Kurtarabildiğimiz kadarını da kurtaracağız. Olmazsa bunların fotoğrafını çekip Sürüm Market Mehmet Bey'den satın almıştık. Bir yardım isteyeceğiz. Bunun yedek parçaları var mı acaba? Ona bakacağız. Varsa da bu çarkları, dişlileri değiştireceğiz dostlar. Çünkü çark hakikaten olta makinelerinde çok büyük önem taşıyor. Allah'tan yenme yok gibi gözüküyor. Şu üzerindekiler biraz gitti. Biz devam edelim. Siz izlemeye devam edin arkadaşlar.
Arkadaşlar güzelce temizledik. Gresledik. Greslerin fazlasını alacağız. Ve kapatma işlemine geçeceğiz. Arzu eden olursa ilerideki yapmış olduğumuz bakımda teker teker anlatırız. Şimdi bu ilk deneyimimiz. Önce bir tecrübe ediniyoruz. Fazla gresleri temizledikten sonra kapatacağız kapağını. Bir deneyeceğiz bakalım ne olacak. Umarız bir sıkıntı olmaz. Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. En azından bunu niye açtık baktık. Merak edenler, içi nasıldır diyenler görsünler diye açtık, baktık. Detaylı olursa tabii ki yazın, gönderin. Sadece balık av malzemeleri değil biliyorsunuz arkadaşlar. Ev eşyaları tanıtıyoruz, oyuncaklar tanıttık, otomobil tanıttık, tekne tanıtacağız, tekne malzemeleri. Elimizden gelen her türlü şeyi, aldığımız her şeyi bildiğimiz kadarıyla veya bilmediğimiz şeyleri bile tanıtıyoruz dostlar. Bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız seviniriz. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Like verirseniz seviniriz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Hepinize iyi seyirler.